Merhabalar arkadaşlar, ben Ozan Kurtbay. Astroloji kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Mayday mayday. Yani biraz ıslandı. <laughs> Biraz ıslandı. Hava biraz sıcak. Hava biraz sıcak değil. Tıraş oldum, ıslandı. Aynen, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, haftalık ex aşkları videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bayanlar, ladies and gentlemen, bayanlar ve baylar, ex aşkları videosuna hepiniz hoş geldiniz diyerekten başlıyoruz. Arka planı beğenmişsinizdir inşallah. Evet. Yeni bitti. Ben yaptım. Uranüs gezegeni. Aynen, yeni bitti. Ben yaptım. Uranüs gezegeni. Dedim arkam boş kalmasın. E, madem Ay burcum Kova ve Uranüs'ü temsil ediyorum, e, o zaman arka planda da Uranüs e, gezegenini yapmam icap eder. Arkadaşlar, nedir ne değildir? E, bayanlar ve baylar, nedir ne değildir bakacağız şimdi. Şimdi bu hafta yani bak şey e, videolardan da biliyorsunuz, oldukça güzel geçen bir hafta. E, ve e, bakalım şimdi önümüzdeki, şimdi bu, bu hafta şey yaparken, ilerlerken hayatımızda arkada bıraktıklarımız, aynen arkada bıraktıklarımız ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? İyi ki bıraktık mı? Bırakanların kafasında bir soru işareti var mı? Çünkü bırakanlar şu anda izleyenler. Aynen. Şimdi bakalım yükselen burcunuza göre, yükselen burcunuza göre ex aşklarınız ne yapıyor? Şimdi söyleyeceğim. <coughs> Koç burcunun ex aşkı diyeceğim. Ex aşkı koç olanlar değil. Yükselen güneş veya yükselen burcu koç olup da ex aşkı ne yapanlar? Senin burcun koç olacak. Senin yükselenin boğa olacak ve onun ex aşkı, o, o yükseleni boğa olan kişinin ex aşkı. Ex çünkü karıştırılıyor, çok karıştırılıyor. Aa benim benim ex aşkım ikizler. E, e ne oldu? Yükselenin ikizlere baktım. İyi de senin burcun ne? Akrep. Sana ne ikizlerden? E, onu dinlersen onu öğrenemezsin ki. Senin yükselenin akrep, senin ex aşkını izleyeceksin. O zaman onun ne yaptığını şey yaparsın, çıkarırsın ortaya. Artık yanlış olmasın. Çünkü yanlış anlaşılabiliyor. Bakalım şimdi Güneş burcu ve yükselen burcu koç olan arkadaşların ex aşkları ne yapıyormuş? Bakalım şimdi gölgelerin gücü adına. Bir numaralı kart, İki numaralı kart ve üç numaralı kart. Bakalım sizin ex aşklarınız ne yapıyormuş, neyin peşindeymiş? Bir numaralı kart der ki, mm-hmm, sizin ex aşklarının kafası karışıkmış. Kafası sağlam karışık, odaklanma problemi yaşıyormuş. O yüzden <coughs> daldan dala atlarken görseniz yeridir yani. Niye? Çünkü burada kapı gibi kılıçların yedilisi var. Hem istikrar problemi var hem de birilerini kandırma peşinde. Senleyken böyle miydi bilmiyorum. Ama şu anki vaziyeti birilerini kandırabilir miyim? Tamam, birilerini kandırırsan da o, o birilerine sağ, yani o birilerine istikrarlı olman lazım kandırabilmek için arkadaşım. Allah Allah, tabii aynen. Ya da şunu mu dedin? Ee, Rahman yani boş ver. Boş ver duygusal hayatını. Ee, ben kafama göre yaşayacağım. Kime denk gelirse. Bunu diyorsan bu kart bunu açıklar zaten. Yok ben kimi nasıl kandırırım diyorsan o da açıklar bu kartı. Yani bu psikolojide denebilir. Sayın Yükseleni Koç'un ex aşkı. İki numaralı kart. Aha, aha. Panik. İkinci kart diyor ki bu arkadaş o bahsettiğim yorumlarla ilgilenmiyor. Bu arkadaş panik. Diyor ki ben hayatımda var olan kişilerin hiçbirini kaybetmek istemiyorum. Nereden anlıyoruz? Kılıçların beşlisinde. Ve bunun için panik havasında ve odaklanma problemi yaşıyor. Mayday, mayday, gölgelerin gücü adına. Aynen. Hayatımdaki kişilerin, bak kılıçların beşlisi kaybetme korkusu. Ben mağlup çıkmak istemiyorum bu işin, bu ilişkinin içinden. Bu ilişkilerin, ilişkilerin içerisinden. Rakiplerim de var. Ee, şey Venüs Koç'ta tabii ortalık ana baba günü, yani bildiğin kıyamet gibi, gibi, gibi. Hani kim kim ne, kimi tutarsa öpmeye çalışıyor. Ee, ben de ne yapacağımı bilmiyorum artık. Dink, mayday, mayday, Houston we have a problem, Houston we have a problem. Bu moddayım şu anda. Yükselen burcu Koç olan arkadaşlar, sizin ex aşklarınız tam olarak bu psikolojide şu anda. Son kart ne diyor? <laughs> Son kart ne diyor? Nedir? Selamı var son kartın. Ne diyormuş son kart? Aha. Toparlanamıyor. Bir türlü toparlanamıyor ya. Toparlanamıyor. Bu, bu, bu zor toparlanır. Aynen. Bu zorla kupaların kraliçesi var. Umursamıyorum da, duygu da istiyorum, e, e, ilgi de istiyorum, e, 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 ama odaklanamıyorum. E, yarı umursamaz, yarı umursa, umursasam mı, umursamasam mı? Hayırdır, ben ne ayağım, ben ne yapıyorum, ben neyin peşindeyim arkadaşım, ben neyin peşindeyim, aynen. Ama işin sonunda kaybetmek istemiyorum. E, yani büyük yüksek olasılıkla ben boka saracağım, haberiniz olsun.
Ex aşklarınız şu anda. Yüksek, yüksek olsun ben boka saracağım. Boka sardım saracağım, haberiniz olsun. Yani niye böyle saçmalıyorsun der, derseniz boka sardım oğlum. Yani bildiğin gibi değil. Hem kaybetmek istemiyorum hem umursamıyorum. Ne, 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 halt, ne halt ettiğimi ben de bilmiyorum. Ama yani tam bir Arap saçıyım. Ortalık bildiğin şey çamur gibi. Çamur modundayım. Çekilecek gibi değilim. Ben kendimi çekemiyorum. Siz beni nasıl çekeceksiniz çok merak. Nasıl çekiyorsunuz lan beni? <laughs> Hani bu modda şu anda. Yükseleni e, koç olan arkadaşlarım ex aşkları. Beni nasıl çekiyorsunuz oğlum? Çekilecek gibi değilim ben ya. Tabii Allah haberiniz yok. Yani, yani bu kadar mı yoklukta kaldığınızda benim hayatımdasınız? <laughs> Bu mod. Gelelim şimdi boğa burçlarına. Bakalım güneş burcu ve yükselen burcu boğa olan arkadaşların ex aşkları ne yapıyormuş, neyin peşindeymiş bakacağız. Boğa burcu ex aşkı bir, Boğa burcu ex aşkı iki ve Boğa burcu ex aşkı üç. Yükseleni koç olanın ex aşkı gördük, saçmalığı. Saçmalığın dibine vuruyor hatta. Hani böyle hani mayday mayday. Yani direkt tam bir kaos. Tam bir ne, denizde derler ya, tam bir alabora yaşıyor şu anda. Koç burçlarının ex aşkları ne diyormuş peki? Onlar da aynı bokun soyu. Aynı bokun soyu şu anda. Onlarda da odaklanma problemi var. Nasıl yapacağız? Sanıyorsan güneş boğadan ikizlere geçecek ya, onun modu bu. Yükselen, yükselen <laughs> boğa olan arkadaşların ex aşkları. Sizinki de aynı şu anda. En direkt penaltı diyesim var. En direkt saçmalıyor. Ama bakalım şimdi ikinci kart bunu nasıl tamamlayacak? Temin kılıçların yedilisi bambaşka çıktı. İkinci kart bir çıktı çat diye. Ee, ha. Hedefi on ikiden vuracağım. Ee, ama hedefi tutturamayacağımdan korkuyorum. Yine aynen. Hedefi tutturacağım. Yani bir şeyler yapıyorum. Ya olmazsa. Ha, ya olmazsa. Tam doğru cümle. Ya olmazsa. Niye? Daha önceden boka sardım. Olmadı. O kısmını ben bir türlü aşamıyorum. Niye aşamadım? Ben söyleyeyim niye aşamadım. Niye aşamadığımı bilmiyorum deme sakın. Ben söyleyeyim niye aşamadım. Abi belli bir konuya, belli bir noktaya odaklanmıyorsun ki oradan vurayım, oradan vurayım, oradan vurayım, oradan vurayım. Arkadaşlar, ilişkiler karşındaki insanların eksik yönlerini bulup bunu onlara karşı kullanarak yürümez. Bu bir tehdittir karşındaki için. Karşındakini tehdit ederek bir noktaya vurmaya, karşındakinin açığını oynayarak, e, kusurunu oynayarak onu ilişkiyi de bir noktaya götürmeye çalışıyorsun. Olmaz.
Hem bu şekilde kandırmış da olurum, dikkatini dağıtmış olurum. Bütün odaklı, odağını şey yapmış olurum. Sen zaten boka sarmışsın. Kimin dikkatini dağıtıyorsun? Zaten boka sarmış vaziyettesin. Allah Allah. Tabii. Türkiye'de ben bunu anlamıyorum. Türkiye'de herkes birbirinin ilişkilerde layık. Ticari kariyer hayatında anlıyorum. Birbirinin açığını yoklayarak orada bile hedefine kitlen yürü. Sana ne onun bunun açığından. Ama Türk insanının olayı bu. Birbirinin açığını oynamak. Gerçi ben Türk Türk yani uzun zamandır Türkiye'de yaşadığım için sadece bunu gör, görmüş olabilirim. Ama bilmiyorum. İlişkisel yönde bu yemez. Şimdiden söyleyeyim. İlişkisel yönde bu yemez. Neden? Ee, çünkü arkadaş aynı zamanda olayı gurur meselesi haline getirmiş. Bir nevi intikam alma peşinde. Aha da burada bak. Bir nevi intikam alma peşinde. Hatta şöyle diyeyim, senin intikamını ya senden alıyor ya da başkasına yöneltmiş şeyi. Madem bunu bunu götüremedim, bunu kafalayamadım. Madem bunda istediğim olmadı, o zaman şunda yapayım. Yani onda hem bunda yapamadıklarımı da yapayım. Allah Allah. Hayırdır? Onda bunda yapamadıklarımı yapayım. İlan o başka, o başka bir kişi. Onda yapamadıklarını onda zaten yapamazsın. Bir kere sen ona baktın mı? Karakteri nasıl bir karakter? Hiç. Bir, bir, bir arada vakit geçirdin mi? Nasıl bir karakter olduğuna baktın mı? Aa, e, e, sen sadece yaşamak iste, onu o kişiyle yaşamak istediklerini, yani bir kişiyle yaşamak istediklerine o denk geldi. Onun karakterine hiç bakmadın. Sadece yaşamak istediklerine odaklandın. Kafanda o hayaline odaklandın. Doğru mu? Doğru. E şimdi bunu yaşamadıklarını onda da yaşayamazsın. Çünkü sen buna, bunun karakterine bakmadıysan onunkine zaten bakamazsın. Bir de orada oradan oraya atlarken daha beter hırslanacaksın. Aa, daha beter hırslanacaksın. Niye? Onda yapamadım, onda yapayım bari. Sebep? Yaşım geçiyor. Lan yere git. Allah Allah. Yere, yere git. Deli midir nedir? Boğa burcu. Senin ex aşkın şu anda bu modda. T- tamamen ultra. Yani dönüşü olmayan bir tribal enfeksiyon. Bitti. Done. Bir sonraki kişiye acıyorum ben şimdiden. Sen de yapamadın, iki katını çıkarmaya çalışacak oradan. Artık yemez. Aynen. Gelelim şimdi İkizler Burcu'na. Bakalım Güneş Burcu ve Yükselen Burcu ikizler olan arkadaşların ex aşkları ne yapıyor, ne böyle, nasıl selamı var. Selamı var. Ve aleyküm selam. E nedir son durumum? Hmm, yemez. Vallahi bildiğin gibi değil ya. Olacak gibi, çekilecek gibi değil değil mi? Aynen. O yüzden ex zaten. Allah Allah. Daha böyle.
Bakalım şimdi. İkizler Burcu ex aşkı bir, ex aşkı iki ve ex aşkı üç. Ne diyormuş? Ne diyor? Neredesin? Bir şey yapacakmış da he, nasıl yapacağını bilmiyormuş. Allah tabii bir şey yapacakmış ama nasıl yapacağını bilmiyormuş. Nereden biliyorsun? Burada ermiş kartı var. Bir şey yapacağım ama nasıl yapacağımı, hangi yöntemle yapacağımı bilmiyorum. Ermiş kartı bunu der. Somut bir şeyler yapmak istiyorum ee, ilişkimde. Ama nasıl yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Vallahi hiç yok. Güneşin ikizlere geçmesini beklesen yemez. Yemez. Ee, ikinci karta bakak mı? Bakak. Bakalım, bakalım. Ha. Ben biliyorum senden neyin yemediğini. Ne yemiyor? Senin ex aşkında ne yemediğini biliyorum ben. Hmm, yok, maçası yemiyor. Maçası nereden biliyorsun? Araba kartı var çünkü. Döneceğim ama döndüğümde yaptığımın sorumluluklarını e, alıp alam alabilip alamayacağımdan korkuyorum. Bu yüzden dönmüyorum zaten. Belki de ben kendimi kandırıyorum. Ee, nasıl yapacağım gün gibi ortada, nasıl, nasıl yapmam gerektiği gün gibi ortada da o sorumlulukları ve o dümeni geçemeyeceğim için. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ben. E, yükselenin yani. Sen bu huyunu ikizlerden mi kaptın? Yani kendine fake atın. Ay nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bal gibi biliyorsun. İşine gelmiyor, götün yemiyor. Bu. <laughs> İşine gelmiyor, götün yemiyor. O dümeni oraya kıramıyorsun. Kırdığın zaman o sorumlulukları alman gerekecek çünkü. Ee, e, ikizlerle, ikizlerle de takıldın sen. İkizlerin alış, fake alışkanlığını da aldın. Aa, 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 Yusuf, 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 Yusuf. Aa, aa, aa. Yemez. Yemez. Üç numaralı karta bakalım. Net. Direkt tam dediğim gibi. Değnek var. Ama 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 ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Önümü öngöremiyorum. Arkadaşım. O zaman, o zaman, o zaman bodoslama gitmeyeceksin zaten. Sen bodoslama gitmeye çalışıyorsun, gitmeye çalıştığın yere. Aha da burada. Her türlü şeyi kendin yükleniyorsun. Bodoslama gitmeye çalışıyorsun. Bodoslama gitmediğin, gittiğin için de ne tarafa döneceğine karar veremiyorsun. E, ne tarafa döneceğine karar veremediğin için dümeni kıramıyorsun oraya. Ve diyorsun ki önümü öngöremiyorum. Abi bu, bu şekilde yaşarsan yani hiçbir şeyi öngöremezsin. Mümkün değil yani. Hiç şansın yok. Aynen. Temiz yani, net. Hiç şansın yok. Boka sararsın. Long diye kalırsın böyle. Yani ondan sonra dersin ki e, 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 açıklamam da yok. Sonra bir de dünyanın en gerizekalı haliyle kendini suçlarsın. Bu kadar şeyi kendin yüklenmişken. Ayıp denen bir şey var ya. Ayıp denen bir şey var. Yani bir insan hem karşındakini bu kadar abluk altına almaz hem de kendine bu kadar yüklenmez.
Gelelim şimdi yengeç burçlarına. Bakalım gölgelerin gücü adına yengeç burçların ex aşkları ne, ne yapıyormuş? Ne yapıyormuş? Bakalım sizin ex aşkınız. Yengeç burcu ex aşkı bir ve yengeç burcu ex aşkı iki. Ee, gölgelerin gücü adına Final Destination. Yengeç burcu ex aşkı üç. Aha da burada. Verelim bakalım coşkuyu, ne olacak? Ex aşkın şu anda tam bir direnç halinde. Hayatında bir kaos var. Bildiğin gibi değil. Toparlamaya çalışıyorum. Yani ortada tam bir e, arena mücadelesi var. Toz dumana katılmış. Göz gözü görmüyor. Herkes birbirini yiyor. Çatı çatı çatı. Bu, bu, bu yüksek olasılık hem çevresi hem iç dünyası. Çatı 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 çatı. Aynen bu modda. Tam olarak bu modda. Peki o mod neyin modu? Bakalım. Tam bir isyan bayrağı. Tam bir isyan bayrağı. Kılıçların altılısı. Tam bir isyan bayrağı. Bak. Toparlayacağım. Toparlayamıyorum. Her şey göz gözü görmüyor. Kaos. Ne hem kendi iç dünyamda hem dış dünyamda. Buradan da gitmek istiyorum. Kaçmak da istiyorum her şeyden. Ben bu kaosla başa çıkabilir miyim? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yoktur. Yükselen yengeçler, güneş ve yükselen yengeçler. Ex aşkınız tamamen bu modda. Kaosun tam göbeğinde kaçacak delik arıyor. Kaçacak delik arıyor. Ee, son kart ne diyor peki? Çünkü bu olayın nereye gittiğini göremiyorum. Abi o zaman sana bir soru sorayım. O kaosa niye girdin? Net soru. O kaosa niye girdin? Yaparım zannettim. Peki e, bulunduğun durumun buna müsait olup olmadığını öngöremedin mi? Yani en kötü ihtimalle oradan çıkarsın, oradaki yaşamak istediğini başka bir yerde yaşarsın. O kaosa hiç girmezsin. Yemiyorsa o kaosa hiç girmezsin. Bak şu kaosa hiç girmezsin. Girdin diyelim.
Adil gireceksin içeriye. Ama sen gaza gelmişsin. He, gaza gelmişsin. Ben bunu tek başıma da götürürüm gölgelerin gücü adına. Sonra Yusuf, Yusuf, Yusuf. Nereden Yusuf? Yusuf, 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 Yusuf. Üç buçuk, üç buçuk, üç buçuk. Aynen, aynen. Panik atak. Ben buradan nasıl çıkarım? Ben buradan tek mi çıkarım? Yoksa bak kılıçların altılısı ortada. İş işten geçmiş demek oluyor bu. Ben buradan tek mi çıkarım? Çünkü zaten hala etkisi altındasın. Ben buradan tek mi çıkarım? Yoksa aynen tarif ediyorum. Geçmiş artık kılıçların altılısı. Yoksa geriye dönüp tekrardan mı başlayayım her şeye? That is the question. Soru bu zaten. En büyük problemim bu. Geri dönsen de bu kafayla yapamazsın. Kafanı değiştirmen lazım. Ya hep ya hiç diye dalmışsın Allah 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 diye. E, ondan sonra üçün biri kalmış eline. Şimdi de Yusuf, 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 Yusuf. Ne oldu? Yemezler. Ne oldu? Yemezler. <laughs> Yemezler. Yemezler. İçine patladı tabii her şey. Gölgelerin gücü adına. Aynen. İçine patlamış abi. Net. Aynen. Gelelim şimdi aslan burçlarına. Bakalım Güneş burcu ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar. Sizin ex aşklarınız neyin peşinde? Aslan burcu ex aşkı bir, Aslan burcu ex aşkı iki ve Aslan burcu ex aşkı üç. Derin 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 alıştıra alıştıra açıyorum. Aha. Aslan burcunun ex aşkını heyecan sarmış. Bildiğiniz gibi değil. Ah, nereden anlıyoruz? Kupaların arasından. Bir heyecan sarmış. Bakalım neyin heyecanı bu acaba? That is the question, right? That is the question. Neyin heyecanı peşinde ama bu, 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 bu bok yiyecek ama dur bakalım. <laughs> Bu bok yiyecek ama dur bakalım. Aksiyon istiyor. Heyecan sarmış gölgelerin gücü adına aksiyon istiyor. Heyecan istiyor. Macera istiyor. Ne? Macera istiyor bu. Şu anda heyecanlı bir durumda. Adrenalini yüksek bir durumda. Ve risk alabilir miyim, alamaz mıyım? Risk alırsam Şimdi güvenip de risk alabilir miyim? Niye güvenip de risk alabilirim? Burada kupalar nasıl var çünkü. Çünkü ben güvenip de risk alırsam sonra arkamdan çelme yer miyim? Beklediğim gibi gider mi? Yoksa karşımdaki beni öper mi? yüz puanlık uzmanlık sorusu değil mi? Temiz bir soru hem de. Bunu tamamen üç numaralı kart açıklayacak. Ah ha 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 ha. Senin ex aşkın böyle verse coşkuyu yeridir. Temiz bir şekilde. Coşkuyu verse yeridir. Nereden biliyoruz? Konu çünkü burada güneş kartı var. Adrenalin, ondan sonra heyecan, motivasyon, her şey tavan yapıyor şu anda. Sadece kafadan bir takım soru işaretleri var. O da iki üç tane soru işareti var zaten. Ne diyor soru işaretleri? Ee, bir, yaptığıma değecek mi? Ama onun için bir mücadele verilmiş zaten. Yaptığıma değecek mi? Bu güneş kartının sorusu bu. Yaptığıma değecek mi? Ondan sonra yaptığıma değecek mi sorusunu sorarsan karşındaki insan veya etrafındaki insan her kimse o zaman bu noktaya kadar niye geldin diye sormayacak mı? Yaptığıma değecek mi? Sen bu yaptıklarıma değiyor musun? Ulan hayırdır? Ha, şimdi mi aklına geldi bu soruyu sormak? E, düne kadar kıçını yırtıyordun. E, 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 e. Götün mü kalktı? Kalkmış gibi biraz. Kalktı. Kalktı. E, ama ama acaba ya ya beklediğim gibi sonuçlanmazsa? Oha! Sen bunu ancak rüyamda görürüm diyordun. Ne oldu şimdi? Maka, maça mı yemedi? Makat mı yemedi? Yoksa ee, götün mü kalktı? Ya yürü ya da siktir git. Ya yürü ya siktir git. İki olasılığı var. Ya yürü ya siktir git. Yükselen güneş ve yükselen aslan, güneş ve yükselen aslan olan kişilerin ex aşkları. İşin içerisinde bir çocuk da olabilir. Çok fazla çocuksu hareketler de yapıyor olabilir. Aşırı şımarmadan. Tam artık sonuna geldik ama, ama yapmasak mı ya? Siktir git lan. Allah Allah. Adama bak. Hatuna bak. Hiç fark etmiyor. Net. Aynen. Olmaz yani. Olmaz. O zaman sorarlar işte. Hem ayaklandırdın, hem gaza geldin, hem bir dünya aksiyon aldık. E şimdi e, vaz mı geçsen? E, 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 niye? E, be, be, ya beklediğim gibi sonuçlanmazsa, ya bir yerden ihanete uğrarsam, ya sana güvenebilir miyim ya da sana değer mi? Oha! Aynen. Yuh.
Gelelim şimdi Güneş burcu ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar. Sizin ex aşklarınız ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Siz ne yapacak? Bakın göreceğiz şimdi. Başak burcu ex aşkı bir, ex aşkı iki ve ex aşkı üç. Neymiş? Aha! Kendini toparlama ve ispatlama peşinde senin ex aşkın. Şimdi Başak ya, daha tam gelişim seviyesine geçirem ki tamamlayamadıysa Başak'ın ex aşkı olmuştur tabii. Çünkü Başak eşittir gelişim. Beklenen gelişim olamadıysa net elenmiştir ve geride kalmıştır. Şu anda onun hırsıyla ben kendimi kanıtlayacağım. Hatta yıkılmadım ayaktayım lan. Aynen. Yıkılmadım ayaktayım lan. Ee? Geri dönme olasılığı yüksek. Sebep kaybetmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim çünkü kendimi kanıtlayıp, toparlayıp adını koymam lazım. Ama koymaya yiyor mu? Bu güven sende harbiden var mı? Kendine olan güven. Ya da o güven boş mu? Geldiğinde hedef, hedef, hedef diye kalma. Hedef diye kalma. Nereden biliyorum? Burada tılsımların beşlisi var çünkü. Bana söylediği çok kötü sözler. Sen, ulan, eleştirinin olmadığı yerde gelişim yoktur. Bunu herkese söylerim. Benim yükselenim Başak. Eleştir. Niye eleştiriyorsun? Gelişmen için. Ben kendimi de eleştiriyorum ya. Allah Allah. Ayıp denen bir şey. Ben kendimi eleştiriyorken seni niye eleştirmeyeyim? Deli mi ne? Bana çok kötü şeyler söyledi. Sana öyle geliyor. Demek ki sen bir adım ilerlemedin. Demek ki sen bir adım ilerlemedin ve <coughs> söylemen gereken zamanda söylemen gereken şeyi söylemedin. Otomatik olarak <laughs> duyduğun şeylerde şu anda gurur meselesi yapıyorsun. Yemez abi. Sen, e, karanlık sokakta kaybol bence. Aynen, karanlık sokakta kaybol. Çünkü e, yap öyle çık karşısına. Ya da karşısına çık- çıkıyor musun? Çaba göstermiş olarak çık. Aksi takdirde done. Bitti. Aynen. Yapacak hiçbir şey yok. Yani ne adını koyabilmişsin, ne kendini ispatlayabilmişsin. En azından kendine. Ondan sonra da söylenen sözler var. Veya işte beni niye seçmedi? Allah Allah. İşte bir cümle kurdun mu? Hayır. E, ağzından çıkanları tuttun mu? Hayır. E, o zaman bu kartların çıkmasına şaşırmamalı. Şaşırmamak gerekiyor. Orada yapacak hiçbir şey yok. Aynen. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Ben Ozan Kurtbay. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere bayanlar ve baylar. Şimdilik arrivederci diyorum. Eyvallah.